Ben Dalgın MC. Feat.
Slower Kinq.
Sene 2013. Sessiz Records.
Sensiz kaldığım günden beri bende saklı her şeyin, ecel yakındadır. Hadi sana elveda sevgilim. Sensiz kaldığım günden beri bende saklı her şeyin, ecel yakındadır. Hadi sana elveda sevgilim.
Dur, dur, gitme sevgili. Sensiz ben asla yapamam ki. Seni seven adamı nasıl bırakıp gidersin sen? Sen yokken tek kardeşim kaldı yanımda. Onunla yaşamaya çalışıyoruz oysa. Beni bıraktığın günden beri kapandım odama ve resimlerine bakıyorum aşkım. Hatırlıyor musun seninle kurduğumuz hayalleri? Sen hayallerimizi derin sulara düşürdün. Şimdi başkasıylasın. Umarım, umarım mutlu olursun onunla.
Sensiz kaldığım günden beri bende saklı her şeyin, ecel yakındadır. Hadi sana elveda sevgilim. Sensiz kaldığım günden beri.
Söyle lan. Hadi.